Arama gerçekleşecek.
Zaten polisler tarafından
Çeşitli e-mail.
kontrol
Esra Erol da Ferhat Ünyayla tutuklandı mı? Ferhat'ın Serap Gümüş'ün kaybolmasında bir parmağım vardı. Esra Erol da bir haftadır işlenen konu artık sonuca kavuşmuş durumda. Serap Gümüş neredeydi? Onu Ferhat mı kaçırdı? Onu niçin tutuyordu? İşte Serap Gümüş'ün hayat hikayesi. Serap Gümüş, iki çocuk annesi ve kocasını bıraktığı gibi Ferhat'a kaçmıştı. Ferhat ise sadece dilencilikle oldukça ciddi miktarda para kazanan bir dilencidir. Ferhat, Ünyayla şehir şehir gezerek dilenmeye devam ediyor ve kaldığı çadırla tasarruf sağlıyordu. Ve hatta geçen günlerde Esra Erol da aylık kazancının Cumhurbaşkanı kazancından daha fazla olduğunu belirtti ve 200-300 bin lira değerinde kazancım var dedi. İşte sonuca bağlayacak olursak Esra Erol Serap Gümüş'ü bulabilecek miydi? Serap Gümüş'ün eski kocası stüdyoya geldi ve Ferhat Ünyayla ile yüzleşmeye başladı. İşte o gergin anlar adeta herkesi şok etmişti. Serap'ın ortadan bir sır gibi kaybolmasının suçlusu Ferhat mıydı yoksa Serap başkasına mı kaçmıştı? Aylardır ortada olmayan Serap Gümüş davası devam ederken bir numaralı baş şüpheli olarak Ferhat Ünyayla vardı. En son onunla sokaklarda dilenen ve kameralara yansıyan görüntüleri Serap Gümüş'ün kocasını harekete geçirmişti. Esra Erol'a geldi ve karısının Ferhat'ta olduğunu belirtti. Acaba Ferhat itiraf edecek miydi?